Selam arkadaşlar, Aşkı Yeşil'e hoş geldiniz. Bugün sizlerle ufak bir balkon turu yapalım istedim. Hazır hava güneşliyken sizlere güzelliklerimi göstermek istedim. Şöyle başlayalım. Merhaba minnoşlarım. Arkadaşlar bu yeni bebişkom. Doğum günü hediyesi geldi yengemden. Sansevieria ama boyalı ve bir sukulentimiz. Şöyle gezelim yavaş yavaş. Benim altın topum. Artık gerçekten yer kalmadı balkonda. Yaza doğru nasıl bir çözüm bulurum bilmiyorum. Şöyle şuralarda gezelim. Şimdi bu üst katım genellikle sukulent türlerim ve yavrular olarak Temple'ım. İkinci kat gene sukulent türlerim. Şurada bir taş kaktüsüm. Sen de aldın başını gittin maşallah sana. Şirek kulağım. Arkadaşlar bu yeni mavi aşkın gözyaşım. Bakalım nasıl açacak mavi mavi. Bu yeni yavruladı. Bakın taş kaktüsüm. Yavaş yavaş kaktüs türlerime geçelim. Tabii ki anaçım, kaynana topuzum. Arkadaşlar bu kaynana topuzum geçenlerde düştü. Yavruları vardı üstünde, hepsi kırıldı. Ben onları tekrardan ektim. Şu da hafif hafif morlaşmaya başladı alttan. Herhalde kışın etkisiyle renk değiştiriyor. Şurada bir aşkın gözyaşı bitmişti arkadaşlar. Düşmüş. Daha önce de size söyledim. Aşkın gözyaşının tohumları nereye düşse çıkıyor arkadaşlar. Şurada düşen kaynana topuzumun yavrularını diktim. Burada da tavşan kulağım kırıldı düştü. Tekrar diktim. Bu da yeni küçük bir minnoşum. Bu da altın topun yavruları. Bu türüm arkadaşlar gerçekten sürekli yavru veriyor. Evet, bir alt kata inelim. Ay sen çiçek mi açacaksın? Evet arkadaşlar yeni bir çiçek geliyor sanırım. Burada da kaktüs türlerimiz, özel türlerimiz. Kağıt kaktüsüm.
Arkadaşlar şu kaktüsüm geçen yaz başında alttan çürümeye başlamıştı. Ben onu kestim. Yani tabiri caizse kelle uçurdum. Bir gün tarçına bastırıp beklettim. Yani tarçın sürdüm kestiğim yere. Daha sonra diktim. Şimdi çok sağlıklı gözüküyor. Maşallah. Bunlar yavrularımız. Evet, bir alt kata inelim. Evet, yeni bir çiçek daha geliyor. Bunlar yeni türlerim arkadaşlar. Sizlere tanıtacağım. Süt ağacımız. Arkada aşılı bir kaktüs türümüz ve kaya kaktüsümüz. Bu benim tabiri caizse yaşlı amca <laughs> dediğim kaktüsüm. Şöyle devam edelim. Şu iki tür aynı arkadaşlar. Pitayamız. Tavşan kulağımız. İşte bu iki yerden kırıldı, ben tekrar diktim. Bunlar yeni özel türlerim. Haworthialarım. Şöyle bu tarafa geçelim. Sukulentlerim. Arkadaşlar şu an kış olduğu için kaktüslerim kış uykusunda. Ama sukulentleri bir ayda ya da 15 günde bir suluyorum. Çünkü kaktüslere göre daha az dayanıklılar. Ama yavaş yavaş, bugün de ikinci cemremiz düştü biliyorsunuz. Yavaş yavaş kaktüslerimizi de sulamaya başlayacağız. Ama ben henüz daha başlamadım. Şöyle türlerimiz. Bonibonumuz. Aslan pençesiydi bunun da ismi. Açevera'mız. Arkadaşlar bu da yeni doğum günü hediyem eniştemden. Gerçekten özel bir tür. Ve inanın bunu saksı değişiminde nasıl yavrularından ayırmadan yapacağım ben de <laughs> bilmiyorum. Önümüzdeki hafta bunun da saksı değişimini yapacağım. Dün geldi bunlar bana. Şöyle gelelim. Anaç kaktüsüm. Kaynana dilim. Sıklemenimiz.
Şöyle yukarıda arkadaşlar kurdele çiçeklerim, mum çiçeğim, mor telgrafım, para ağacım, aşkın gözyaşı, tavşan kulaklarım. Şöyle arkada kalmış kaya kaktüsüm ve subulatam. Ve şurada lahana süs bitkim. Arkadaşlar benim halam terzi. Bu kitaplığın üstüne geçirdiğim şeffaf poşet mi diyeyim? Şeffaf korumalığı halam dikti bana. Daha önce Hasat Evim diye bir sayfada görmüştüm. Bu çiçeklikle beraber 650 lira bir civarında ücret söylemişlerdi. Ama ben cüzi miktarlarda buna ulaştım, yaptırdım. Don olaylarında komple buralardan indirip aşağı kadar şöyle göstereyim, kapatıyorum. Kitaplık ölçüle, yani çiçeklik ölçüme göre halam yaptı. Bunu da sizler de yaptırabilirsiniz terzilere. Malzemeleri temin edip bilginiz olsun istedim. Evet, ne diyoruz? Tabii ki Aşkı yeşilde kalın.